Ne? İkisi de birbirinden merdane. Kim yıkacak? Başka. <laughs> ee, ama Fatma Fatma Fatma. Ölün hadi. Hadi ölün sen. zil çaldı. Ben açacağım ben. Ben açacağım. Zil çaldı duydunuz mu siz de? <laughs> kim gelmiş? Otom bırakmışlar. Allah Allah kim bıraktı acaba? Hadi. Bilmiyorum ki Ahmet. Aa. Ne var acaba kutun içinde? Işte, Ağır da değil. Hafif. Ale acaba bize hediye mi geldi? Evet. Ne geldi acaba ya? Allah Allah. Salla, bir tane Salla bakalım. Aa bir şey var gerçekten. Ah ne olabilir? Ne? Hadi hep beraber açalım. Aa! Ne gelmiş? Ay! Aha bu da ne? Oyuncak mı? Baba bana hayır bu. Yok ben, benim. Kerpa ben mi? Yok ben ama ben mi açtım? Baba ben açtım. Ay yanıyor. Ay durun hemen. Aa ne oluyor ya? Dur. Ne Bu da ne? Kartun kit çıktı. Abi. Ya neden bassın Ahmet ya. Abi, kapat. Kapatamıyorum. Ya karton kit çıktı ya. Hayır kapatmayın dur yaklaşma yaklaşma. Yaklaşma öyleyse abi, öyleyse. Abi, öyleyse. Öyleyse ne yapıyorsun ne anneciğim? İçeri çekiyor seni. Ha, i̇nanmıyorum. Aa, hulusi, Aa, ya gitti mi? Ne oldu Hülyesi Allah'ım ya Rabbi çıkartın içinden. İnanmıyorum. Kartuket orada bekliyor ya. Sizi alacak içine. Hadi kaçalım kaçalım. Hadi gel. Gel gel orada bekliyor bizi ya. Yani Hemen saklanmamız lazım. Hadi bakalım hadi şuraya geçelim ya hulusi. Ay kutunun içinde kaldı. Ne yapacağız ya? Bir şeyler düşünmemiz lazım. Ahmet ne yapabiliriz. Ya Hülihi orada kaldı. Ne yapacağız? Ablam geliyor şey ya. aldınız mı peki? Yok, hayır. hayır. Ya... Anne. Neden gelmiyor. almadın siili değneği? Siili değnek olsaydı bir bakalım da. Kim gidecek? Baba ben daha hızlıyım senden. Ben bakıp geliyorum. Ben ben bakayım. Yok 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 gel gel sen ben dur. Bakayım, anne. Ben bakayım ben de ben Hayır ya. Dur babam baksın ya dur. Ahmet dikkat et kendine. Tamam. tamam. Baba. Ya ne yapacağız acaba Fatma? Bir çare bulmamız lazım. Baban da kutunun içine girerse, kutunun içine çıkarsa kartu git. Gel gel oradan in gel. Tamam. Gel ses bakalım sesler geliyor mu? Aç bakalım. Dur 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 çıkma hemen anneciğim bakalım sesleri. Yok mu ses? Acaba ne oldu? Şöyle yavaş yavaş gidelim bakalım. Kapı da ürtük. Hadi aç anneciğim. Anne. Hii, i̇nanmıyorum. Neredeler bunlar? Baban yok. Hülisi gitmişti. Babam da gitmiş. Fatma, Fatma. Kartoket orada bekliyor bizi anneciğim. Kutumun içine çekecek bizi de. Ne yapacağız? Anne. Anneciğim gel gel gitme gel. Anneciğim ay sihirli değnek vardı nerede? Anne içinde. Kartuk git görmedin hemen alalım sihirli değneği. Evet orada duruyor kartuk. Al al hemen al. Sihirli değneği al. Sihirli değneği al. Aldım. Acaba bununla getirebilir miyiz Hulusi ve Ahmet'i? getirelim Bununla gelir mi acaba? Gelir gelir. Deneyelim mi? Evet. Önce, ya önce şu kartuk kedi içine hapset. Hadi bakalım kutunun içine hapset. Evet içine girdi tamam tamam. Hadi o gitti. Anne. O gitti tamam gel gel. Hadi, hadi, hadi. Şimdi babanı getirelim ilk önce. Hadi bakalım. Açıyorum. Aç şu ortaya tam. Poğuz. Aa geldi baban. Aa, evet. Ahmet'i getirdik. Kaldı? Ya Hülüs nerede kaldı? Kızım nasıl getirdiniz beni? Ya Sihli sayesinde. Hadi bakalım. De Sen de kenara geç. Hulusi'yi de getirelim. Hadi bakalım. Hulusi gelsin sıra. Aa, Hulusi de geldi. Aa, hemen kabart hemen kapat. Kartuket çıkmasın içinden. Kutuyu atalım. Kutuyla birlikte. Kutuyla birlikte atalım. Ya bu nasıl bir kutuymuş ya? Asili kutu. Kartuket çıkmasın içine. Biz içine hapsettik bunu. Kartun Kedi içinde şu anda dur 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 kaçıracaksın kızım. Hadi anneciğim. Anne açmış içeri. Hadi bakalım hadi hadi. İçin içinde geçeceğiz. Hadi at. Yavaş at, at koy. Koy kapıyı örtelim hemen at anneciğim. kapıyı da ört. Aa. Ay gel gel hemen içeri girelim gel. Koş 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 koş. Koş koş içeri girelim hemen. Aa gitti gitti. Ya bu başımıza gelenler ne ya? Ya bilmiyorum. Anne orada benim. Orada da mı vardı karton kutu? Evet, Dolu karton kutu vardı orada. Karton kutu diyarına mı gittiniz yoksa? Evet. Aa görüyor musun Fatma? İyi ki de bizi içine çekmemiş.